Naziat Suresi Mekke'de indirilmiş olup 46 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve'n-naziat <Sessizlik> gharqan وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا فَالْمُدَبِّرَاتِ Var gücüyle koşanlar, neşe ve şevkle yürüyenler, yüzüp yüzüp gidenler, yarışıp geçenler, işleri düzenleyip yönetenler hakkı için ki, Kıyamet gerçektir. Hepiniz ölümden sonra diriltileceksiniz. يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةُ تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ Günü gelince, sure ilk üfleme, yeri şiddetli bir depremle yıkacak. Onu izleyen ikinci üfleme, herkesin mezarından kaldıracak. قُلُوبٌ <laughs> يَوْمَئِذٍ واجفة أبصارها خاشعة. O gün kalpler güp güp atacak. Gözler yere eğilecek. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. İnkarcılar alay ederek şöyle derler. Çürümüş kemik haline geldikten sonra mı, biz eski durumumuza getirilecekmişiz? O takdirde bu, bizim için ziyanlı bir dönüş olur. فَاِنَّمَا هِيَ زَجَرَةٌ وَاحِدَةٌ فَاِذَا هُمْ fakat olay zor değil, bir tek emirden ibarettir bir anda mahşerde toplanıverirler. verirler. <laughs> Hal Musa idna rabbuhu bil vadi Musa'nın hadisesinden haberin olmuştu değil mi? Hani Rabbi ona kutlu Tuva vadisinde şöyle seslenmişti. İdhab <laughs> ila fir'aun in اِنَّهُ طَغَى Firavun'a git. Zira o iyice azdı. Ona de ki, kendini arındırmaya gönlün var mı? İster misin seni Rabbine kavuşturan yola uğrayım? Böylece sen de ona saygı duyasın. Ona en büyük mucizeyi gösterdi. Fakat o buna yalan dedi ve isyan etti. Sonra sırtını dönüp Musa'ya karşı bir çalışma içine girdi adamlarını topladı ve onlara, sizin en yüce Rabbiniz benim dedi. Allah onu dünyada da ahirette de şiddetle cezalandırdı. İnne fi zalika le'ibraten limen bu da Rabbini sayacak kimselere bir ibret oldu. خَلْقًا السَّمَاءُ بَنَاهَا Siz, ey haşrı inkar edenler! Düşünün, sizi yeniden yaratmak mı zor, yoksa gök âlemini mi? İşte bakın, Allah O'nu nasıl da sağlam bina etti. ve ve Allah, O'nu direksiz yükseltti ve kusursuz işleyen bir sisteme bağladı. Gecesini karanlık, gündüzünü parlak şekilde açığa çıkardı. Sonra da yeri döşeyip yerleşmeye hazırladı. Oradan sularını, otlaklarını çıkardı. Dağlarını oturttu.

Fakat her şeyi bastıran o felaket geldiği zaman, insan neyin peşinde koştuğunu anlar ama artık iş işten geçer. Cehennem her görene apaçık görünür. فَاَمَّا مَنْ طَغَى الْحَيَاةَ الدُّنْيَا <laughs> Artık kim azdıysa ahireti unutup dünya zevkini tercih ettiyse onun varacağı yer olsa olsa cehennemdir. وَأَمَّنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ النَّفْسَ ama kim Rabbinin divanında durmaktan korkarsa ve nefsini heva ve hevese uymaktan dizginlerse, <laughs> onun varacağı yerde olsa olsa cennettir. يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ اَيَّانَ مُرْسَاهَا sana kıyamet saatini sorarlar. Demir atması ne zaman diye. <laughs> Sen nerede? Onun vaktini bildirmek nerede? Onun sonu Rabbine varır. Kesin bilgisi ona aittir. İnnemâ <laughs> entedrimen Sana düşen sadece ondan korkanı uyarmaktır. Keennahum yevme yarûnehâ lem yelbehû illâ aşiyeten ev duhâhâ Onu gördükleri gün öyle gelir ki onlara Yalnız bir akşam veya bir sabah faslı durdular dünyada.